Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi. Hoş geldiniz. A K P malum İstanbul'da Murat Kurum'u aday gösterdi. Oysa anketlerde en çok oyu Selçuk Bayraktar'la Ali Yerlikaya alıyordu. Buna rağmen neden Murat Kurum tercih edildi derseniz, Erdoğan Selçuk Bayraktar'ı riske etmedi. Kazanacağından emin olsaydı aday yapardı. Lakin emin olamadı. Kaybetmesi halinde hem Selçuk Bayraktar'ı bitirmiş olacak hem de damadı olması sebebiyle kendisi yara alacaktı. İlaveten Bayraktar'ın İstanbul adaylığı bugünden veliaht ilanı olarak görülecek ve bu durum bazı dengeleri bozacaktı. Ali Yerlikaya'nın aday yapılmamasıysa Yerlikaya'nın isteksizliği ve politik tecrübesizliği sebebiyleymiş. Murat Kurum'un tercih edilmesi teknisyen imajından, yaptığı Şehircilik Bakanlığı'yla icraatçı mesajı karşılık bulur diye düşünüldü. Her an deprem tehdidiyle yüz yüze olan İstanbul'da bu görüntüdeki bir ismin oy alabileceği varsayıldı. Evet, Murat Kurum Ekrem İmamoğlu'yla siyasi polemikte değil, icraatta yarışacak biri olarak sahaya sürüldü. Bunun manası A K P'nin İstanbul'da vaatler ve projeler ekseninde seçim kampanyası yapacağı. A K P'nin hiçbir adayı anketlerde Ekrem İmamoğlu'nu geçemediği için bu metot benimsendi. Peki sonuç ne olur derseniz daha vakit var ve çok şeye tanıklık edeceğiz. Birinci husus, İmamoğlu Murat Kurum ile değil devletle yarışacak, onunla seçime girecek. Tayyip Erdoğan İstanbul'u almak için her şeyi ama her şeyi yaptı ve yapıyor. Meral Akşener'in Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak yapmama ve de seksen bir ilde aday çıkarma kararı bu bağlamda okunmalıdır. Zerre siyaset bilen Akşener'in bu tavrını saray etkisi dışında açıklayamaz. Yüzünde Rabbı Yesir var deyip ikinci Fatih Sultan Mehmet ilan ettiği isme hiçbir gerekçe yok iken kısa süre içinde bayrak açmasının başka izahı yok. Hadise Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul seçiminde tek başına bırakılma projesi. Benzer çaba ve teşebbüsler H D P yani DEM Parti ekseninde de var. Selahattin Demirtaş'a elçiler gönderiliyor. DEM Parti İstanbul'da güçlü bir ismi, mesela Başak Demirtaş'ı aday yapsın, seni tahliye ederiz sözleri veriliyor.
Amaçlanan güçlü DEM Parti adayı ile Kürtlerin İmamoğlu'na oy vermelerini engellemek. Aynı şekilde Abdullah Öcalan'ın iki bin on dokuz mahalli seçimlerinde olduğu gibi yine devreye sokulacağı dillerdedir. APO bunu neden yapsın derseniz elbette serbest kalmak için ki A K P o sözü veriyor. Şunu da söyleyelim, Ekrem İmamoğlu İyi Parti ile koparılır ve de DEM ile de koparılmaya çalışılırken iktidar cenahında, iktidar cephesinde ayrılık yok. Milliyetçi Hareket Partisi gözü kapalı olarak A K P adayına angaje durumda. Fatih Erbakan'ın yeniden Saadet Partisi ile de görüşmeler sürdürülüyor. Bırakın onları, A K P Hüdapar'la da yoldaşlığa devam ediyor. İfade ettim. İmamoğlu sadece devlet ve Tayyip Erdoğan'la değil, Cumhur İttifakı'nın bütün partileriyle boğuşacak, mücadele edecek. İlaveten Cumhuriyet Halk Partisi içinde bile Ekrem İmamoğlu'nu sabote edenler var. Kılıçdaroğlu cuntası hem intikam almak hem de Mart seçimleri sonrası partiyi yeniden ele geçirmek için gizli olarak İmamoğlu aleyhine çalışıyor. İmamoğlu eğer İstanbul'u kaybederse sadece C H P, İYİ Parti alt üst olmayacak, bütün siyaset ters yüz olacak. C H P'deki İmamoğlu karşıtlarına T K P ve benzerlerini eklerseniz İmamoğlu çok büyük bir cepheyle karşı karşıya demek ve onlara karşı savaş verecek demektir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy yok diyen T K P, Fatih Maçoğlu'nu Tunceli'den İstanbul'a getirmesi de manidardır. Peki bütün bunların okuması Ekrem İmamoğlu'nun seçimi bugünden kaybetmesi midir derseniz hayır hayır öyle değil. Tamam, iki bin on dokuz seçimlerinin ilk turunda sadece on dört bin oy farkı vardı ve bu fark kapanabilir. Lakin Ekrem Bey o zaman bilinmeyen, tanınmayan biriydi. Bugün ise abartısız olarak siyasi firmadır. Hatta Tayyip Erdoğan'ın tek alternatifi görüntüsünde. Bu itibarla yapılan ittifak bozgunculukları ve mühendisliklerine rağmen İmamoğlu son ana kadar en azından başa baş pozisyonunu koruyacaktır.
İfade ettim, bu seçim Erdoğan için hayati derecede önemli. Ekrem İmamoğlu eğer kurulan cephelere ve sınırsız imkanlara rağmen seçimi kazanırsa Tayyip Erdoğan meşru siyasette son noktayı koyacaktır. İstanbul'u yeniden kazanacak olan İmamoğlu ise sadece iki bin yirmi sekiz seçimlerine değil, önümüzdeki on beş yirmi yıla ipotek koyacaktır. Ama Tayyip Erdoğan yargı kararıyla siyasi yasak koydurur, görevden uzaklaştırabilir diyebilirsiniz ancak hiçbir sonuç getirmez. Tersine bu tür şeyler Erdoğan'ın gidişini bile hızlandırır. İmamoğlu'nu iki bin yirmi sekizden önce de getirir. Bakın, Erdoğan'ı yirmi iki yıldır iktidarda tutan meşru siyasettir. Onun dışına çıktığı an bir anda alt üst olur ki bu durumu Erdoğan da biliyor. İYİ Parti liderliğinin teslim alınması ve DEM Parti ile yapılan pazarlıklar da bundan dolayı. İmamoğlu'nu sandıkta yenerek tasfiye etme peşinde. Ekrem İmamoğlu'nun bu seçimde tek şansı İstanbul seçimini Tayyip İmamoğlu referandumuna taşımasıdır. Ekrem Bey İstanbulluyu kaybederse Türkiye'nin kaybedeceğini ve uçurumdan önceki son çıkışın kendine oy vermek olduğuna ikna etmeli. Evet, hadiseyi ikinci bir Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi sunmalı ve de İstanbul'un kaybedilmesi halinde Tayyip Erdoğan'ın ölene kadar iktidarda kalacağı kafalara çakılmalı. Başka bir ifadeyle İmamoğlu muhalefetin önderi ve Türkiye'nin geleceği argümanıyla sahada olmalı. Murat Kurum'u muhatap almak yerine Tayyip Erdoğan'la boğuşmalı. Murat Kurum'un sarayın atadığı memur olduğunu, kişisel inisiyatif kullanamayacağını, kişisel inisiyatifinin olmayacağını belirtip imar affı rezaletiyle TOKİ'deki facialarda sorumlu olduğunu da belirtip dengim değilsin, ağan gelsin demelidir. Özetle Ekrem İmamoğlu seçimi kazanmak istiyorsa lokal değil genel siyaset yapmalıdır. Pahalılığı, yoksulluğu, açlığı ve dış politikadaki yıkımları, yani toplumsal tepkiyi oya dönüştürmenin tek yolu budur. Tayyip Erdoğan dışında hiç kimseyi ama hiç kimseyi muhatap almamalı ve de cevap vermemelidir.
Değerli dostlar, bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Tayyip Erdoğan seçim olayını iyi biliyor. Toplumu tanıyor ve ona göre hareket ediyor. Düşünün, Muğla'da Profesör Aydın Ayaydın gibi birini A K P'den aday yapabiliyor. kırk yıldır tanıdığım Aydın Hoca, ANAP ve doğru yolda siyaset yapmış biri. Turgut Özal'dan Tansu Çiller'e, Mesut Yılmaz'dan Deniz Baykal ve Kemal Kılıçdaroğlu'na kadar pek çok liderle yakın ilişkisi olmuş bir isim. Şimdi Tayyip Erdoğan'la beraber. Bakın, yaşı yetmişi geçen Aydın Hoca siyaseti artık şahsi amaçlar için yapmıyor. İslamcı şu bu da değil. Bildiğimiz ortalama Türk vatandaşı. Erdoğan'ın böyle birini bulup aday yapabilmesi, söyledim, pragmatizmidir. Ayaydın'ın Muğla'da işi elbette zor, lakin kazara seçilirse turizm bölgesine iktidar imkanlarını taşır. Sakın onu gazladığımı filan düşünmeyin, tersine Aydın Ayaydın geçmişte beni mahkemeye veren biri. Meramım Erdoğan'ın seçim işini iyi bildiği, iyi yaptığı. Siyasi gündemin diğer başlıklarına gelirsek, Sinan Ateş cinayetinde yeni bir sürpriz var. İlgili savcı Ayhan Ay aniden iki ay rapor alarak izne ayrıldı. Hayır, bu olağan değil çünkü yeni savcı yeni gelişmeler demek. Cinayetin üstünden bir sene geçmesine rağmen hala ortada iddianame yok ki bu normal değil. Tam seçim arefesinde ilgili savcının ayrılması da dosyanın üstü örtülecek diyenlere haklılık kazandırıyor. Değil yargı, bütün ülke artık cinayetin ardında kimler var biliyor. Öyleyken üstüne gidilmiyorsa bunun anlamı ortadadır. Açık net, iktidar bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi ne istediyse onu yapıyor ki karşılığını ona topyekün diz çöktürerek alıyor. Evet, Sinan Ateş'in naaşı A K P ile M H P arasında pazarlık malzemesi gibidir. İyi Parti artık saray yoldaşı olduğu için bu cinayetin, yani konunun üstüne gitmez gitmiyor. Bu itibarla görev Cumhuriyet Halk Partisi ile Özgür Özel'dedir ve bu kirli işbirliğini afişe etmelidir. İlginç bir haber de Menzil cemaatinden. Şeyh olan baba ölünce oğulları üç kardeş birbirine girdiler. Sadece şeyhliği değil, malları da paylaşamıyorlar. O kadar ki üç kardeşe mensup müritler arasında kavgalar, çatışmalar var.
Muhammed Saki, Muhammed Fettah ve Muhammed Mübarek El-Hüseyni isimli üç kardeşin mal kavgası yargıya taşındı. Pardon ama hani bunların amacı mal, mülk, şahsi ikbal değildi de Allah yoluydu, Allah davasıydı. Aynı anne ve babanın üç oğlu mal, mülk için birbirini gırtlaklıyorsa söyleyin, onlardan mana önderi olur mu, olabilir mi? Altını çiziyorum. Menzil şeyhlerine bağlılığı cennet anahtarı gibi gören on binler var. Oysa işte belgeli kanıtlı adamlar din bezirganı, din işportacısı. Allah ve İslam diyerek şirketler, holdingler kurdular, büyük servetler edindiler ve şimdi onun paylaşımında savaşıyorlar. Söyleyin, Hazreti Muhammed'in bir hırka, bir hurma Müslümanlığı bu mudur? Vallahi değildir zira öyle olsa güya Gavs yani Allah'ın vekili olan bu üç kardeş Yunus Emre gibi olurlardı ki bu ecmainler mal da yalan, mülk de yalan diyen Yunus Emre ile herkesi kucaklayan Mevlana'ya bile karşıdırlar. Sadece menzil güruhu değil, bütün dinci yapılar, dinci cemaatler eşittir yeşil holdinglerdir ve tamamı paraya, güce, çıkara eğilirler. Ve heyhat, A K P eşittir tarikat ve cemaatler devleti olmuştur. Noktalarken videomu dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.